Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ben size profiterol yapacaktım. Torunum dedi ki babaanne bize gel de dedi. Biz de beraber yapak dedi. Özlediler de beni. Ben de buraya kahvaltıya geldim canlarım. Şimdi profiterolümü yapacağım. Size de malzemeleri sayayım şimdi inşallah. Canlarım, malzemelerim profiterolümün hamur malzemesi. 1 bardak su, 1 bardak un, 4 yumurta, yarım paket margarin. Şimdi aşama aşama göstereceğim. Hamurunu pişirmeye başlıyorum canlarım. Ocağımı yaktım canlarım. 1 bardak suyumu tavama boşalttım. Suyumun kaynamasını bekliyorum. Canlarım, suyum kaynadı. Margarinimi suyumun içine bırakıyorum. Suyum kaynadı. Yağımı erittim canlarım. Şimdi unumu bırakıyorum içine. İyice karıştıracağım. Hiç korkulduğu gibi değil canlarım, çok basit. Altını kıstım. Altını tüm kapattım canlarım. Hamurum kıvamına geldi. Ilımaya başlatacağım. Hamurum ılıyınca aşama aşama yapacaklarımı göreceksiniz canlarım. Şimdi sizlere profiterolümün iç malzemeleri, kremasının malzemelerini sayıyorum canlarım. 2,5 bardak süt, 1 bardak toz şeker, 1 paket vanilya, 2 çorba kaşığı un, 1 yumurta sarısı, yarım paket margarin. Şimdi bu malzemeleri birleştireceğim inşallah. Canlarım, sütümü boşaltıyorum. 2,5 bardak süt.
1 bardak toz şeker. 1 yumurta sarısı. 2 yemek kaşığı un. Canlarım, margarinini en sona ilave edeceğim. Unutmadım. Vanilyasını da çırpayım. Maşallah maşallah. Allah'ım herkesin evine bolluk bereketli ver ya Rabbi. Malzemelerimin hepsini bir ilave ettim. Kaynayana kadar kısık ateşte karıştıracağım canlarım. Kremam pişti. Bak şöyle kaynamaya başlayınca altını kapatın canlarım. Baloncuk baloncuk kaynadı maşallah. Canlarım, profiterolümün hamuru ılıdı. Şimdi ben çırpmaya başlayacağım. Bunun püf noktası 4 tane yumurta ama birer birer çırptıktan sonra koyacağım teker teker sırasıyla. Şimdi yumurtamı tek tek ilave etmeye başlıyorum canlarım. Bunu iyice çırpacağım. Bugün yanımda yardımcım var. Allah razı olsun. Bu da 2 yumurta. Üçüncü yumurta da ilave edildi. Şimdi dördüncü yumurta. Ilıyan hamura 4 yumurta teker teker çırpıldıkça dökülüyor. Bunun püf noktası bu canlarım. Hamurum tam kıvamına geldi. Mikserimi kapatıyorum canlarım. Çok güzel oldu maşallah. Şimdi bir diğerki aşamaya geçiyorum. Şimdi yağlı kağıt serdim tepsime. Canlarım, bir kaşık alıyorum. Profiterolümü yapmaya başladım. Bismillahirrahmanirrahim. O kendi pişince şeklini verecek canlarım.
Siz isterseniz de babaanneniz size yapmaz mı? Canlarım bunlar normal profiterolüm oldu. Ekler de aynı hamurdan. Bak şöyle uzun uzun. Bunlar da ekler oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk fırına veriyorum canlarım. 180 derecede altı üstü fanlı fırınımı soğuk fırına verdim. İnşallah pişecek. Canlarım kremam iyice soğudu. 125 miligram margarini içine atacağım. Kremamı çırpmaya başlayacağım. Yağınızı oda sıcaklığında bekletirseniz daha iyi olur. Bembeyaz olana kadar çırpacağım. Kremamız oldu. Şimdi 10 dakika buzdolabının içine koyacağım canlarım. Dinlenecek. Sonra profiterolerimin içine dolduracağım inşallah. 2 su bardağı sütümü minik tenceremin içine alıyorum.
Çikolata, bir pakette çikolata sosumu döküyorum içine. Pastamın üstünün sosunu yapıyorum profiterolümün. Kremamı sıkma torbamın içine boşaltıyorum. Canlarım. Maşallah çok güzel kabardılar canlarım. Şimdi içinin kremalarını dolduruyorum. Maşallah çok da güzel oldular. Sıkma torbası olmayabilir. Canlarım şöyle de açıp maşallah içi bak bomboş. Şöyle açılıp şöyle de konabilir içine. İlla ki sıkma torbası olacak diye bir şey yok canlarım. Maşallah maşallah. Bak çok basit. Allah malzemelerini bol versin. Dua edince belki yanlış anlayanlarım oluyor ama yer gök duayla. Canlarım. Bunu da şöyle kapattım. Maşallah çok güzel oldular. Canlarım şimdi pişirdiğim çikolata sosumu profiterolerimin üstüne döküyorum. Allah ağız tadıyla yedirsin. Profiterolümüzü yaptık, pişirdik. Allah razı olsun. Gelinim torunum da yanımdaydı. Bugün çok mutlu oldum. İnşallah yapar denersiniz. Sizler de yersiniz canımın içi.
Bugünlük de bu kadar. Profiterolümü yaptım, pişirdim, süsledim. Çok güzel oldu, yedim. İnşallah sizler de yapar denersiniz canlarım. Allah razı olsun sizden. Videomu izlerseniz beğenme butonuna, abone olma butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin canlarım.